Arkadaşlar hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda kısa vadeli sigorta kolları prim oranı artırılmasına ilgili bilgi aktaracağız. Burada bir tane örnek yapacağız. Bu %2.25 arttırıldı biliyorsunuz. %2'den %2.25 arttırıldı. Eylül döneminden itibaren 1 Eylül 30 Eylül dönemini kapsayan maaş dönemi için 1 Eylül'den itibaren 15-14 dönemini kapsayan maaş ödemesi için dönem içinde 15 Eylül'den itibaren geçerli. Başlayalım arkadaşlar. Bir tane örnek yapalım. Brüt tutarımız şu bilgiyi de vermek isterim arkadaşlar. Şimdi KBS sistemi sözleşmeli personel olsun, işçi statüsündeki personellerin oranını sistem tarafından güncellenecek. Ancak bu yabancı uyruklu personeller, ondan sonra DOSAB yani doktora sonrası araştırma kapsamında çalışan personellerin maaş ödemesi çeşitli ödemeler bordrosu üzerinde yani manuel hazırlanmakta. O yüzden bu videoyu çekme gereği duydum. 70.000 olsun arkadaşlar brüt tutarımız. Şimdi prim esas kazanç arkadaşlar brüt tutarın aynısıdır. Sosyal güvenlik prim oranı arkadaşlar %20.75. Şurada arkadaşlar <clears throat> belge türleri var. Bu belge türleri arkadaşlar kamu kurumlarının bu belge türlerinden 0.1 ile yani 1 nolu belge türüyle 13 nolu belge türünü kullanmakta. Buradaki örnekte 13 nolu belge türünden bir tane örnek yapacağız. Burada 13 nolu belge türünde kısa vadeli sigorta kolları primi %2 arkadaşlar. Bu 2.25 oldu. Yani işveren kısmında yer aldığı için 20.50 20.75 oldu. Sigorta hissesi %14 sabit kaldı. Devam edelim. %20.75 brüt tutar yani prim esas kazanç brüt tutardır. Toplu sözleşme ikramiyesi daha önce de anlatmıştık arkadaşlar. 707 çarpı 0,907 796 aylık katsayı. Genel toplam yani gelir toplamı 70.000 artı %20,75 sosyal güvenlik işveren hissesi artı toplu sözleşme ikramiyesi.
Burada kesinti biraz önce söylemiştik. Hem işveren olduğu için arkadaşlar hem gelir kısmında yer alır hem de kesinti kısmında yer alır. Kesinti kısmında da 20.75 gelirdekinin aynısıdır. İşçi hissesi de arkadaşlar kişinin maaşına kesinti olan tutardır %14. O da aynı şekilde prim esas kazanç yani brüt tutarın %14'ü. Şimdi arkadaşlar burada 20.50 0,25 artırarak 20.75 oldu. Bunu anlattık. Diğer maaş kalemlerini hızlı bir şekilde anlatalım. Gelir vergisi matrahı. Aylık gelir vergisi matrahı nasıl hesaplanıyor? Brüt tutar eksi işçi hissesi eksi sendika kesintisi. Bu şekilde. Gelir vergisi istisnası 2024 Eylül dönem için arkadaşlar 3400,42. Hemen yazalım bu tutarı. Gelir vergisi. Gelir vergisi arkadaşlar nasıl hesaplanıyor? Aylık gelir vergisinin aylık gelir vergisi matrahının %15'i eksi arkadaşlar gelir vergisi istisnası. Yani 3400,42. Evet arkadaşlar. Damga vergisi istisnamızda 2024 yılı için 151,82. Damga vergisi de arkadaşlar matrahını bulacağız. Matraha neler giriyordu? Brüt tutar artı toplu sözleşme ikramiyesi çarpı 7,59 bindesini alıyoruz arkadaşlar. Eksi damga vergisi istisna tutarımız. Evet arkadaşlar. Sendika kesintisi ise aylık damga vergisi matrahının. Damga vergisi matrahı nasıldı? Brüt tutar artı toplu sözleşme ikramiyesi Sendika binde 5 olarak kabul edelim arkadaşlar. Evet. Kesintiler toplamı, o da gelir vergisi artı damga vergisi artı %20-75 işçi veren hissesi, işçi hissesi, bir de sendika kesintisi. Ödenecek tutarda arkadaşlar gelir eksi gelir toplamı eksi kesintilerin toplamı. Bu kadar arkadaşlar. Yani hem burada belge türü 13, SGK belge türü 13 üzerinden bir bordro yaptık. Hem de kısa vadeli sigorta kolları prim oranı artırılmasına ilgili örnek videoda sizlere yardımcı olmaya çalıştım. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Hayırlı günler.
Kanalımıza like atmayı ve abone olmayı unutmayın.